Merhaba sevgili çiftçiler. Bugün ceviz tarımıyla ilgili fidan dikiminin nasıl yapılacağını ve ne şekilde olması gerektiği konusunda size elimizden geldiğince bilgiler vermeye çalışacağız. Öncelikle bahçe için, bahçe kurulumu için yer seçimimiz önemlidir. Önce yer seçimini ile ilgili bazı kriterleri bilmemiz lazım. Bunlar nedir? Ceviz bilindiği gibi kök gelişimi büyük bir e, ağaç olduğundan taban suyu olmayan, taban suyun sorunu olmayan en az iki buçuk üç metre aşağıda taban suyu bulunan arazilerde yetiştirilebilir. Bunun yanında gevşek, süzek ve alüvyal toprakların tercih edilmesi e, gelişim açısından çok güzeldir. Ceviz e, tarımında dikkat edecek sıra arası, sıra mesafe özellikler e, farklı dikim aralıkları olmasına rağmen bölgemizdeki en uygun dikim mesafesi sekize sekiz olarak uygundur. sekize sekiz dikimlerde ağaçlar e, kendi gelişimlerini çok daha rahat sağlayabileceklerdir. Bunun yanında ilk önce toprak veya tarla hazırlığı dediğimiz işlemleri yapmamız gerekir. Fidan dikimini daha sonra e, yapacağız. Toprak ya da tarla hazırlığı nedir? Tarlamızın e, bir genel düzeltmesi yapılır. Genel düzeltmesini yapıldıktan sonra eğer taban seviyesi dediğimiz, pulluk seviyesi dediğimiz noktada sert bir zemin varsa bu tekli patlatma dediğimiz traktör arkasında çekilen derin pulluklarla sürülerek taban şeyi kırılır. Daha sonra özellikle fidan dikeceğimiz sıra üzerlerine bunlar çekilmesi fidan kökünün hızlı gelişimi açısından daha güzeldir. Eğer bir bu şekilde patlatma yapamayacaksak, kepçe ile çukur açmayı düşünüyorsak yine kepçe ile birebir gerektiği yerde eğer açabiliyorsak, imkanımız varsa ikiye iki çukurlar açmamızda mutlaka fayda vardır. Kök gelişimi ilk yıllarda hızlı olacak, ağaç gelişimimiz kuvvetli olacaktır. Kepçe ile çukurlar açarken en büyük dikkat edeceğimiz şey, kepçeden ziyade normal elle kürekle çukur açarken de yine dikkat edeceğimiz şeydir. Toprağın verimli üst kısmının ayrı bir tarafa, alt ham kısmının diğer tarafa konmak üzere iki farklı şekilde toprağa çıkarılmalıdır. Bu topraklar alındıktan sonra üst toprak aşağıya, alt toprak üste gelecek şekilde daha sonra fidan dikimi esnasında yerine konulacaktır. Ancak kepçeyle dikimlerde eğer ki fidan dikimi esnasında çukurları kapatmaya başlarsak çökme dediğimiz olay meydana geleceği için aşı noktamız toprak altında kalacaktır. Buna dikkat etmek açısından da kepçeyle çukurlar açıldığında çukurlar eğer herhangi bir organik madde ilavesi, hayvan gübresi, leonardit gibi bir herhangi bir ilave yapılacaksa yapılıp çukurlar kapatılmalı. Çukurlar kapatıldıktan sonra fidan dikimi kürekle daha sonra yapılmalıdır. Bu kepçeyle açılan çukurun kapatılması ile fidan dikimi arasında en az bir yirmi otuz günlük bir sürenin geçmesi toprağın çökmesi açısından daha uygun olacaktır. Eğer kepçeyle açtığımız çukurları önceden kapatmazsak toprağın zamanla çökmesi meydana gelecektir ve aşı noktası toprak altında kalacaktır. Bu da ileride daha istemediğimiz ağacın zararlanmalarına, hastalıklanmalarına yol açacaktır. O nedenle dediğimiz gibi en az yirmi gün bir ay önce açılan toprağın kapatılması, daha sonra kürekle dikilmesi daha uygun olacaktır. Şimdi isterseniz fidan dikim işlemine geçelim. Fidan dikim işlemine geçmeden önce elimizde Aldığımız fidanları şöyle bir gözden geçireceğiz. Tek yaşlı bir fidan. Bu fidanın büyüklüğünden ziyade aşı boyunun pişkinliği, aşı noktasının düzgün bir şekilde e, kapanması ve güzel bir saçak kök yapısına sahip olması hepsinden önemli şeylerdir. Güzel kök yapısına sahip fidanı aldıktan sonra kök tuvaleti dediğimiz işlemleri gerçekleştireceğiz. Kök tuvaleti nedir? Bir fidanda eğer kırık varsa, kırık kökler bunu kesilir. Fidan söküm esnasında oluşan kırık kökleri makasımızla keserek temiz beyaz bölgeyi görmemiz lazım. Bunu gördükten sonra bu fidan şu anda dikim için uygun bir noktaya gelmiş durumdadır. Özellikle bazı fungusitlerle muamele edilip dikilmesinde fayda olabilir. Eğer fidanlıkta herhangi bir hastalık varsa bunu tarlamıza taşımamış oluruz. Şu anda bu şekilde bir fidanlığımızı bildiğimiz için, bir sorunumuz olmadığı için herhangi bir işlem yapmayacağız. Ama eğer fidanlıktan şüpheleniyorsanız, fidanlıktan arazime herhangi bir hastalık zararlı gelmesin diyorsanız bazı fungusit ya da fide bandırmakta kullanılan kimyasallarla muamele edilip dikilebilir. Fidan dikimi sırasında çukur açarken önce üst toprağı farklı bir noktaya atıyoruz. Dikim çukurumuzu açtıktan sonra bu dikim çukuru elliye altmış ölçülerinde olabilir ya da sizin fidanın kök genişliğiyle ölçülerinde olması daha uygundur. Fidan dikiminde en büyük dikkat edeceğimiz şey aşı noktası dediğimiz bu kısmın en az dört parmak aşağısında kalması yeridir. Bunun için dikim tahtası kullanabileceğiniz gibi bu şekilde arazide bulduğunuz basit bir çubuğu da kullanabilirsiniz. Çubuğu koyduk, bu toprak seviyesi oldu ve işaretledik. Evet. Gördüğünüz gibi toprak seviyemizle aşı noktamız arasında dört beş santimlik bir e, fark oluştu. Bu şekilde yaparken önce e, üst toprağı e, içine dolduracağız. Burada dikkat edeceğimiz diğer bir husus aşı noktasının yönüdür. Aşı noktasının yönü e, güneye bakılmalı gibi e, daha önceden e, verdiğimiz birçok ibare varsa da asıl olan tarlanın hakim rüzgar noktasına e, doğru, rüzgar, hakim rüzgarın tersine doğru bakmalıdır aşı yönü ve e, ağaç hakim rüzgar noktasına gelmelidir. Eğer ters gelirse, bu rüzgar tersten gelirse aşı yerinden tekrar kırılmalar meydana gelebilir. Bunu önlemek için bizim arazimizin hakim rüzgar yönü bu taraf ve bu ağacı o nedenle bu şekilde dikimini yapıyoruz. Devam edelim. Ve dikim yaparken sık sık güzel bir şekilde çiğniyoruz. Diğer toprağı, üstteki iyi toprağımızı attık. Alttaki kötü toprağımızı da üstüne atıyoruz.
Güzelce çiğneyerek toprağın örtüşmesini sağlıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta can suyu vereceğimiz tabakanın simit bir şekilde olması. Bu daha sonraki ağaçlarda sulama için de aynı sıkıntıları yaşayacak. Ağaç gövdesine hiçbir şekilde e, sulama suyunun değmemesi gerekli. Eğer ağaç gövdesine sulama suyu değerse ileride daha e, büyük mantari sorunlara, e, bakteriyel sorunlara yol açarız. O nedenle e, tüm sulamalarımızı eğer salma sulama yapacaksak veya fidan dikiminde çanak şeklinde verirken bu mutlaka simit şeklinde olmalıdır. Buna dikkat etmek çok önemli. Dikimimizi tamamladıktan sonra e, can suyu vermemiz gerekiyor. Bu can suyunun mutlaka ve mutlaka havada yağmur olsa dahi, bardaktan boşanaca yağsa dahi bu can suyu mutlaka verilmelidir. Bu can suyunun amacı toprağa, e, fidana su vermekten ziyade fidanın kökleriyle toprak arasında oluşacak boşlukların doldurularak e, köklerin toprakla kaynaşması ve daha kolay tutumunu sağlamak amacıyladır. Bu mutlaka verilmesi gerekir. Can suyumuzu verdikten sonra bazen fidanlarımız çok büyük olabilir. E, fidanlıktan gelirken bunların tepe kesimi yapılmış olabilir. Tepe kesiminin yapılmış olması büyük bir e, sıkıntı teşkil etmez. Bu şekilde can, fidan dikimini yaptık. Can suyunu verdikten sonra ilk sezonda yaklaşık bu yetmiş seksen santimlik bir yerden kesilmiş e, olabilir. Eğer ki soğuk bir bölgede dikim yapıyorsak, işte bizim bölgemiz için Çameli'ydi, e, Çaldı, bu tarz yerlerde e, yapıyorsak ilk yıl dediğimiz üç beş göz kesimini e, dikimde değil, bahar soğukları geçtikten sonra tahmini yirmi üç Nisan sonunda yapmamız uygun olacaktır. Eğer ki fidanımız çok boyluysa e, fidan e, dikimini yaptıktan sonra yaklaşık yetmiş seksen santimlik bir e, noktadan kesimimizi yapıyoruz. Ve artık kış dönemine gireceğiz. Bunun için e, plastik tavan boyası, su bazlı bir plastik tavan boyası ile fidanın toprak üzerinde kalan kısmının tamamını boyayacağız. Bu boyamamızdaki amaç e, fidanın kış soğuklarından zarar görmemesi, e, yani soğuktan yarıkların meydana gelmemesidir. Boyamızı yaptıktan sonra özellikle kış soğuklarından, rüzgarlarından sıkıntı görmemesi ve daha sonra büyüdüğü zaman farklı yönlere yatmaması için yanına en az iki metre boyunda güzel bir şekilde hereğimizi dikiyoruz. Bu bağlama işleminin mutlaka sekiz şeklinde yapılmasında fayda vardır. Eğer sekiz şeklinde yapılmazsa ağacın hereye sürtmesinden kaynaklı yaralanmalar olabilir. sekiz şeklinde şu şekilde Güzel bir şekilde bağlıyoruz. Fidan dikimimizi bu şekilde e, bitirmiş olduk. Şimdi e, bahar döneminde mevsimsel soğuklar geçtikten sonra e, yapmamız gereken tepe kesimini e, size anlatacağım. Burada dikkat edeceğimiz nokta aşı noktasından itibaren bakın e, burada aşı noktasının fazlalıkları var. Bunları keseceğiz. Ve daha sonra üç beş göz üzerinden kesim yapacağız. Sayacağız gözleri. üç göz. Ama mesela burada dördüncü büyük bir gözümüz var. Bu gö-, dördüncü gözümüzü bırakacağız. Bu gözün üzerinden göze ters istikamette e, meyilli bir şekilde kesim yapacağız. Bu e, soğuklar bittikten sonra Mart sonu ya da Nisan on beşten sonra yapılacak bir işlemdir. Buradan bu kesimi yaptıktan sonra özellikle kesim noktalarına su tutu güzelce süreceğim ki, niye sürüyorum? Buradan nem kaybı oluşmasın ve içerisinde su alıp geriye doğru kurumalar yapmasın. Ee, işlemin nedeni şudur. Kuvvetli gözden e, ağacı geliştireceğiz ve bu yıl mümkün olduğunca tek dal geliştireceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Buradan e, kestikten sonra kuvvetli gözde ve altından iki ya da üç sürgün meydana getirecek. Bu sürgünleri zamanla teke düşürerek en kuvvetli sürgünümüzü büyütmeye çalışacağız. Hedefimiz en az iki buçuk metre olmalıdır bir yıl içerisinde. Fidan dikim işim işlemimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Her, hepinize bereketli sezonlar diliyorum. Eğer bu konularda daha detaylı bilgiler e, talep ediyorsanız e, bölgenizde bulunan tarım teşkilatlarına başvurup daha e, detaylı bilgiler alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.